Merhaba arkadaşlar. Direkt soru köküyle başlıyorum. Which of the following activities are Jessica and Daisy going to do on Saturday? Cumartesi günü Jessica ve Daisy diyor hangi aktiviteye gidecek? Şimdi diyaloğu tek tek okuyorum ben. Ee, I'm bored. Shall we do anything together on Saturday? Cumartesi günü diyor. Bir şeyler yapalım mı? Şimdi neden diyor art exhibition'a gitmiyoruz diyor. Üzgünüm ama sevmiyorum. Şimdi art exhibition'ı eledim ben A şıkkını. Devam ediyorum. Hafta sonu e, film izlemeye ne dersin diyor. Ha, e, hafta sonu diyor, yani bu hafta sonu güzel bir film yok diyor. Hadi diyor rock konserine gidelim diyor. Neden olmasın? Kulağa hoş geliyor. Kaçta gidelim diyor. At seven o'clock. Yani ikisinin gideceği etkinlik Bursa'da yer alıyor. Geçiyorum. Evet, ikinci soru. Şimdi yine soru kökünü okuyorum. Diyaloğun doğru bir şekilde ilerlemesi için veya işte doğru bir şekilde olması için diyor hangi seçenekleri veya işte hangi numaraları değiştirmeliyiz? Soru kökünde bunu söylüyor. What are you doing on Sunday? Pazar günü ne yaparsın? Hiçbir şey yapmıyorum. Niçin sordun? İki tane biletim var. Gelmek ister misin benimle diyor. Şimdi dörtte diyor ki kulağa hoş geliyor, yani muhteşem geliyor diyor. Ee, şeyde bisikletle sürebiliriz diyor. Şimdi ne alaka bisiklet sürmek ve sinema? Dördü bir yuvarlak içerisine aldım. What about having a picnic at Green Park? Ee, Green Park'ta piknik yapmaya ne dersin diyor. Şimdi bu bir dursun. dört ile beş dursun. Şıklarda yok ama bakıyorum dört ile beş yok. dört ile altı olabilir diye düşünüyorum. The weather will be hot that day. O gün diyor sıcak olacak hava. Ben diyor içeride ka-, e, olmak istemiyorum diyor. Yani dört ile altının yerini değiştiriyorum. Şimdi Denizli olacak doğru cevap. üçe geçiyorum. Class reunion daveti var. Şimdi no information'lı sorular. Bunu derste de anlatmıştım ben soru köklerinde. Hangisinin bilgisini bulamayız? Şimdi deadline var mı? Evet, deadline'ın olduğu yerde, yani until'in olduğu yerde deadline'dan bahsediyordur. Demiştik değil mi daha önce? Burada nerede var? Until August sixteen diyor. on altı Ağustos'a kadar. Evet, organizasyon hakkındaki, ya organizatörün, organizatörü bilgilendirmek için son tarih on altı Ağustos. Bursa'ya bakıyorum, nerede yer alacak diyor. Nerede yer alacağı da Baltimore Hotel diyor. Evet. How much is the fee? Fee var mı? Fee hakkında herhangi bir bilgi yok değil mi? Yani doğru cevap evet. Hangisi hakkında bilgi alamayız? C. Ücret hakkında bilgi alamıyoruz. Dörde bakıyorum. Doğru arkadaş şu şekilde olmalı diyor. Şimdi sonuçlara göre şıklardan hangisi doğru değil? Yani biz yanlışı bulacak, bulacağız. A şıkkında ideal arkadaş arkadaşlarına asla yalan söylememeli diyor. Doğru. Bursa being thoughtful. Şimdi düşünceli olmak being generous. Generous yani cömert olmaktan daha önemli diyor. A ve B doğru.
C'ye bakıyorum. Ee, iyi bir arkadaş her zaman diyor sıkıntılı anlarında diyor her zaman oradadır. Evet, doğru. Ee, supportive'e denk düşüyor. Denizli'ye bakıyorum. Hediye vermek diyor. Ee, arkadaşlık için en önemli şeydir diyor. Hayır, generous en e, aşağıda, en dipte dikkat ettiyseniz. Yani doğru cevap Denizli. İlerliyorum. Beşinci de diyor ki Mike'ın davetiyesine, davetine kim katılacak? Şimdi direkt accept cümlesi arıyorum. Doğru cevap Denizli olacak. Charles and Walter. Bakıyorum, Walter diyor ki bu diyor e, şey e, kuzenim e, kuzeninle görüşmek için diyor muhteşem bir fırsat diyor. E, teşekkürler beni davet ettiğin için diyor. E, şeyde Charles da diyor ki muhteşem, e, bu fırsatı kaçırmak istemiyorum. Ve muht- çok eğlenceli olacak, çok eğleneceğiz diyor. Doğru cevap Denizli. Altıya bakıyorum hemen. Altıda diyor ki e-mail'e göre. Şimdi e, pozitif bir şey de olabilir, negatif de. Adana'da diyor ki kimse Mike'ın davetiyesine, davetini kabul etmiyor diyor. Yanlış. Bursa'ya bakıyorum. Ethan refuses the invitation with an excuse. Diyor ki Bursa'da. Ethan mazeret sunarak daveti reddeder diyor. Bakıyorum gençler Ethan'a. Muhteşem geliyor kulağa ama kabul edemem diyor. I will be abroad then. O gün diyor e, daha sonrasında diyor yurt dışında olacağım diyor. Yani bir excuse sunarak daveti reddediyor değil mi altıda? Bursa'yı da Bursa'yı Bursa'ya bir tik koyuyorum. Ee, Adana'yı zaten Adana çarpı. C'de diyor ki partinin yeri hakkında hiçbir bilgi yok diyor. Parti evinde olacak, bunun hakkında bir bilgi var. Denizli'de diyor ki Alfred, Alfred e, katılmayacağının nedenini bir e, sebeple sunuyor diyor. Bir sebep gösteriyor diyor. Evet. Yani şöyle gençler, bu da yanlış cevap. Doğrusu altı Bursa olacak. yedide yukarıdaki diyaloğa göre kim diyor destekliyor diyor. Desteklemek neydi? Supportive, backup'tı değil mi aynı zamanda? Kim diyor destekliyor diyor. Şimdi David'e bakıyorum. Asla yalan söylememeli, sırlarını saklamalı diyor. David'i eledim. İhtiyaç olduğunda her zaman diyor oradadır diyor. Yani Peter olacak doğru cevap Adana. sekize geçiyorum. Mesaja göre hangisi doğrudur diyor. sekizin cevabı gençler <clears throat> C olacak. Niye C olacak? Şimdi saat hakkında herhangi bir bilgi yok diyor. Bakıyorum, saat hakkında herhangi bir bilgi var mı? Yok. O yüzden doğru cevap C olacak. Dokuzuncu soruda kim diyor mazeretsiz daveti reddediyor diyor. Doğru cevap Adana olacak. Mazeret sunmadan e, daveti reddeden Steve. Çünkü kabul edemem diyor. Yani seviyorum ama kabul edemem diyor. Herhangi bir mazeret sunmamış. Son soruya geçiyorum. Şimdi appropriate uygundu. Bu soru örneği Fame'de de vardı hatta. Her ikisi içinde uygun menü gençler. Fish and chips Stacy sipariş ediyor. Mike da steak, biftek sipariş ediyor. Yani ikisinin ortak özelliği main course olacak. Cevap Bursa. Teşekkür ediyorum.